Şimdi stringlerle devam edelim. Şunları bir kapatalım. Tekrar nereye kadar da şuraya kadar kapatalım. Stringlerle devam edelim. Şimdi aslında şöyle ne yapmıştık? İşte global scope yani kapsam, global kapsam, genel kapsam ve yerel kapsam diye. Şimdi yani genel kapsamda belirtilen bir değişken şeyde kullanılamıyordu. Yani global keyword'ünü kullanmanız gerekiyordu fonksiyon içerisinde onu kullanabilmeniz için. Bir bu yani hani diğer programlama dillerinden farklı olarak, yani derleyicilerden farklı olarak bu belki biraz şey olabilir. Bir de bunun içerisindeki bir değişken zaten dışarıda lokal değişkenleri kullanamıyoruz. Fonksiyon içerisindeki ömrü fonksiyon başlangıç bitişi kadar olduğu için ancak bunun için de işte static keywordlerini kullanabiliyoruz fonksiyon dışında kullanabilmek için. Şimdi ne demiştik? İşte bizim değişkenlerimiz var. Yani şöyle et işaretiyle değişkenleri tanımlıyoruz. Ve bu değişkenler işte string olabiliyor. Mesela ne dedik? İşte Ali bilir gibi string ifadeler veya işte rakam şeyleri kullanabiliyorlar. Yani tutabiliyorlar. Mesela işte string ifadeler, bunlar iki tane çift tırnak içerisinde yazıyoruz. Yani hani string dediğimiz işte word dizisi, işte kelime dizisi şeklinde, kelime katarı dizisi gibi olabilir. Bunlar da sıklıkla kullanılıyor. Zaten hani bütün her şey stringler şeklinde bazen ifade edebiliyoruz. Mesela şöyle bir tane örnek yapalım. Hani string ile ilgili çok şeyler var. Mesela bunu alalım. Şöyle bir değişkene atayalım. Mesela değişken şey yapalım ya, D1 diyelim. Hatta şöyle D1 <laughs> diyelim de çok uzatmayalım. Eğer birden fazla değişken falan tanımlarsak gibisinden. Şimdi şeylerde, değişkenlerde çok fazla işlemler yapabiliyoruz. Özellikle hani mesela işte string ifadelerde stringin uzunluğunun bulmak istersek mesela o da string. Şunlar hep string şeyleri, yani hani fonksiyonları. Şimdi fonksiyon kavramını görünce yani biraz daha şey olacak. Bunlar daha iyi kafanıza oturur. Mesela D1 dediğimiz zaman burada hani bunun uzunluğu kaç kelime olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Mesela bakalım kaç? 219 karakterden oluşuyor. Yani stringin uzunluğu. Mesela işte şey yapabiliriz. Bu stringin kelime sayısını bastırmak istersek onu şöyle bir tane şöyle şey atayım. Hemen Şu çok kullanıldı şimdi BR'yi. Mesela şey bastıralım. Echo diyorum. Bazen işte print de kullanabilirsiniz. Yani hani illa hep echo'yu şey yaptık. Print veya echo ekrana bir şey yazdırmak için kullandığımız fonksiyonlar PHP'de. Mesela ne demiştim? Ha, word count demiştiz. String word count şurada. Mesela bu da ne dedik işte D1, yani bunu da şey yapalım. Mesela kelime sayısı, yani istersek şöyle şeyde birleştirebiliriz. Kelime sayısı diyelim. Şöyle bakalım kaç tane kelime varmış Lorem'de. 30 tane kelime varmış şurada. Onun dışında mesela bir string ifadenin tersini alabiliyoruz. Şöyle yine print veya şeyde kullanabilirsiniz. Mesela bir tane string ifade string reverse olması lazım. Şuydu. Mesela işte merhaba Ali diyelim. Bunun tersini yazdırmak istersek tersini de şöyle bir tane daha alalım. Tersi de şu şekilde işte tersten yazdırabiliyoruz stringlerde. Başka string ifade substring, string position var. Mesela herhangi, mesela şu doların buradaki pozisyon, yani kaçıncı pozisyonda olduğunu öğrenmek için onu kullanabiliriz. Mesela echo ne demiştik? String position, string pos fonksiyonu. Tabi burada şöyle üzerine geldiğimiz zaman bu IntelliSense bize açıklıyor yani ne olduğunu. İşte şeyi giriniz, string'i giriniz. Ondan sonra needle, iğne, yani samanlıkta iğne aramak gibi onu demeye getirmiş. İşte bizim stringimiz D1, yani bütün stringin uzunluğunu giriyoruz. İşte iğnemiz ne olsun? Şu olsun. Mesela şunu arasın. Var mı yok mu diye string'de. Şimdi bunu çalıştırırsak, hatta şunu alalım. Şöyle kullanalım. 12. pozisyonda var. Buradan baştan sona sayarsak 12. pozisyonda pozisyonu dönüyor. Bu 8 ile birlikte gelen daha güzel bir fonksiyon vardı. String contains olması lazımdı. Hatta şöyle bir yapalım. Mesela olmayan bir şey olsaydı Muhtemelen false gelecekti. Yani geldi mi pozisyon geliyor. Şimdi bunu da yapalım. Mesela string contains, yine şunun aynısını yapalım. Ctrl C. Şunu bakalım ne verecek. Bu da onu içerip içermediğini, true false, dollars yok. False döndü. True dönmesi lazım. Bir döndü ve var dump'a bakalım tam ne bastıracağını. Var dump yani değişkenlerin yani bunun sonucunun ne olduğunu bize dönüyor. Tam olarak bu true değeri dönmüş. Mesela bunu dollars yaparsak false döner. Yani bir şeyin içerisinde var mı yok mu gibi bunlar sıklıkla kullandığımız şeyler. Mesela bunun dışında string substring var. Mesela substring alabiliriz. Bir string'in şeyini mesela substring, şurada substring count var. Mesela substring bir tane şey diyelim. Mesela merhaba Ali diyelim. Bunun mesela böyle bir string olsun. Bunun başlangıç pozisyonu 0, 0'dan itibaren işte 7 karakteri alsın. Yani merhaba yazısını bastırsın dersek bu offset nereden başlasın? İşte 7 karakter dersek burada merhaba yazısını bize bastıracaktır. Şöyle BR atarsak biraz daha anlamlı olur. Şurası. Şöyle çalıştırırsak merhaba şeyini basacak. Eğer buna şey girmezsek mesela 7. Karakterden itibaren bassın dersek bu defa Ali ismini basacak. Yani 7'den itibaren, yani o offset değeri 7'den itibaren. Uzunluk vermezsek verdiğimiz offset değerinden sonuna kadar devam ediyor. Bunu çok kullanıyoruz. Bunun dışında string replace var. Onu da çok kullanıyoruz. Echo mesela neydi? String replace vardı. Şu fonksiyon. Burada da mesela işte ne girdik? Bunu bakalım. Hatırlayamayacağım. Önce hangisini giriyorduk? Search edilecek kelime, değiştirilecek kelime. Evet, replace subject'i gir diyor. Search edilecek kelimemiz Ali. Ali'nin yerine Veli'yi koyalım.
Sonra şey değişkenimiz de şuydu. Evet. Merhaba. Tamam. İyi. Böyle şey yapabiliriz. Şimdi bunu yazdırsak merhaba Veli diye basacak. Yani şöyle yapalım. Daha rahat gözükmesi açısından. Merhaba Veli. Bunu dizi olarak birden çok değişikliği verebiliyorsunuz. Şurayı da dizi, yani şunu da dizi, şunu da dizi olarak verebilirsiniz. Zaten şurada array olarak da tanımlayabilirsiniz. Yani hani bir array değişimi. Şöyle de yapabiliriz. Mesela şu D1'in içerisindeki dollars'ı, evet, pardon, yani değişken şeklinde de verebiliriz. D1'in içerisinde ne vardı? Mesela şu dolar lorem vardı ya, şunu ne yapsın? Veli yapsın dersek bu da çalışır. Mesela lorem ipsum veli oldu. Şurayı değiştirebiliyorsunuz. String replace. String word count vardı. Mesela şu word count'u biz yapmak istersek mesela nasıl yaparız? Yani hani mesela neydi? Şurada 30 kelime vardı. Acaba oradaki 30 kelimeyi biz bulmak istersek nasıl bulabiliriz diye bir basit düşünürsek şöyle yapabiliriz. Mesela explode, yani hani tam string ifade değil ama öyle bir şey de kullanabiliriz. Mesela echo explode fonksiyonu var. Bunu işte boş, yani genelde şey sınavlarda bunu soruyoruz da ama burada hani şey, yani çalıştırma algoritma çalışma soruları olarak hani siz bu built-in fonksiyonları kendiniz de yazın da diyebiliyoruz. Mesela burada ne yapacak? Boşluklara kadar bu explode fonksiyonu ne dönüyor? Bir tane dizi dönüyor. Yani sonuç olarak bize bir string dizisi dönüyor. Bunu count'la sayarsak, count diye bir tane metodumuz var. Dizinin büyüklüğünü öğrenmek için count fonksiyonu, built-in fonksiyonunu kullanırsak bu da bize şey döner. Yani hani şurada 30 sayısını döndü. Şurada şöyle yapalım. Kelime sayısı 2 diyelim. Yani hani kendimiz biraz daha fonksiyonu uzatmak istersek böyle bir şey yapabiliriz. Şunun başını da böyle koyalım. 30 şey çıktı. Yani hani bunu explode, implode fonksiyonları var. Yani çok kullanılan fonksiyonlar, built-in fonksiyonlarından. In array var. Onu array'ler kısmında şey yapabiliriz. Veya işte string split fonksiyonu vardı. Yani hepsini bir diziye atma şeyi. Evet. Onu bir yapalım. İşte string dizi diyelim. Mesela şunu, evet, şöyle yapalım.
String split diyelim. <coughs> Hepsini şöyle, yani şunu hepsini dizi olarak buna atar. Yani hani hepsini dizi olarak buna gönderdik. String split kızdı. Çünkü şunun dolar işaretini unuttuk. Bunun hepsini dizi olarak buraya attı. Kelime kelime attı. Kelimedeki boşlukları sayarsak, değil mi? Yani boşlukları sayarsak onun bir fazlası yine kelime sayısı olacaktır. Yani hani bu çok mantıklı bir şey değil ama hani burada şey görme açısından belki güzel olacak bu da. Bakalım 12, tamam, kısa tutalım. Yani sayı görme açısından mesela bir tane for each döngüsü kullanalım. Buradan ne yapalım? İşte şuna string dizi dedik. Şu değer diyelim. Şunları anlatacağım. Yani bütün şu dizi üzerinde işte bütün dizi elemanlarını gezerek sonuçları getiriyor. Tabii bizim burada aradığımız değer ne olacak? İşte if işte şu değer eğer eşittir boşluk ise, yani hani ne yapsın? İşte bir tane flag tanımlayalım. Ve o flag'i, yani flag bayrak dediğim şeyi bir artırsın. En sonunda flag fonksiyon, yani for each'ten önce flag'in değerini şey yapalım. Sıfırlayalım. Yani çok verimli bir fonksiyon değil ama hani yani hani bir tane dizi var. Dizinin bütün eleman boşlukları sayıp onu bir eklersek bize şey verecektir bu da. Mesela echo kelime sayısı 3 diyelim buna da, hani şöyle 3 şeyden bulmaya çalışırsak bize ne şurada flag artı 1 dersek bu muhtemelen bize kelime sayısı 30 değerini verecektir bu da. Şuraya hemen bir tane BR de atalım. Flag şunu yanlış yazmışız. Tamam. 30. Bu 30 değeri de oluştu. Şimdi string'de tamamıyla hani bunlar çok şey yapıyoruz. String ifadelerde. Bir de burada ne vardı? String'den sonra Şöyle bakalım. Number, int, hani int değer, işte is numeric, is int şey vardı. Constant'lar vardı. String'ten şu numbers math kısmı var. Math'te de çeşitli fonksiyonlar kullanıyoruz. Pi fonksiyonu, pi sayısını veriyor. Min max, bir dizideki min max değerini bulma. Orada kullanıyoruz. Absolute, abs fonksiyonu şey verir. Mutlak değerini verir. Yani negatifse pozitif. Square karekökünü verir. Round yuvarlar. Yani eğer 0.6'dan büyükse 0, 1'e, 0.5'ten büyükse, yani kesirli sayı noktadan sonra 1'e değilse 0'a yuvarlıyor. Rand fonksiyonu var. O belli bir sayı arasındaki değer verir size. Yani belli mesela şunu alalım hemen. Şuradan itibaren rand fonksiyonu. Şöyle yapalım. Mesela 1 ile 10 arasında bir değer üretsin dersek 1 üretti. Tekrar çalıştırırsak 4, 5, 2, 3 gibi belli bir sayı. Mesela 1 ile 100 arasında bir sayı üretsin dersek şuradan 1 ile 100 arasındaki bir değeri verdiğimizde şöyle üretebiliriz. Hatta şöyle bir şey yapalım bunda. Mesela bir tane değişken tanımlayalım. Mesela seçilen sayı olsun. Şöyle bunu ne yapalım? İşte rand fonksiyonu diyelim. <laughs> 1 ile 10 arasında <laughs> bir sayı seçsin. Mesela bu linear search olayında şey var. Mesela if'i de kullanalım. Ha, karar durumlarında işte if işte seçilen sayı büyük 5 ise şey yazdıralım. Echo ne diyelim, işte seçilen sayı 5'ten büyüktür. Büyüktür diyelim. Tersi durumda da küçüktür diyelim. Else durumunda da şöyle 5'ten küçüktür diyelim. Hem bir şeyde if else durumunu şöyle nasıl çalıştığına da bir bakalım. Evet, seçilen sayı 1 ile 10 arasında sayı. Seçilen sayı 5'ten büyükse 5'ten büyüktür. Burası çalışacak. Değilse burası çalışacak. If else durumları da bir yavaş yavaş onlara da girmiş olalım. Hemen şurada kontrol. Şuraya bir BR at. Ha, şurada bir de şöyle yapalım. Tamam, şu seçilen sayı bastıralım. Echo seçilen sayı. Seçilen sayı şöyle bastıralım, zaten çıkıyor. Şundan beri şuraya alalım.
Aslında şöyle yapalım. Bir de hani şöyle veya rastsal sayı diyelim, seçilen sayı değil de. Seçilen sayı nereden aklıma geldi? Yani bilgisayara bir sayı atıyoruz. Sonra rastsal sayıyla onu bulma işini anlatırım. Şöyle rastsal sayı diyelim. Bir tane rastsal sayı seçelim. 10. 5'ten büyüktür. 5. Yani hani 6'dan büyükse büyük eşit 6 ise 5'ten büyüktür. Şurada bir if else daha bakabiliriz. If işte yani hani şu an aklıma gelmedi öyle. Seçilen sayı eşittir 5 ise yani hani burada bir kontrol daha şöyle yapabiliriz. Şunu şuraya alalım. Tam buraya alalım. Şöyle. Seçilen sayı 5'tir diyelim. Bir de bu örnek de gelmez şimdi. S seçilen sayı 5'ten küçüktür diyelim. Yani 5 ise 5'i de yakalayalım da. 5'ten büyüktür. Ne yaptık? Seçilen sayı şu hatayı nerede verdik? Undefined. Pardon. Yani şunları zaten şöyle otomatik kendisi şu önerileni seçsek hiç şey olmayacak da 5'i de bulamayız şu an. Tam 5'tir. Evet, 5'i bulduk. Küçükse küçük, 5'ten büyükse böyle bir yani hani basit bir şey. Şimdi dizilerden devam edeceğiz.